Kayseri'de polis ekipleri bir yıl içerisinde fuhuş yapılan seksen evi kapattı. Yapılan denetimlerde fuhuş batağına düşürülen birçok kadının da kurtarıldığı, fuhşa aracılık eden şüpheliler ise tutuklandı. Asayiş Şube Müdürlüğü Ahlak Büro Amirleri ekipleri iki bin yirmi bir yılında kumar ve fuhuşla kararlılıkla mücadele ediyor. Yıl içerisinde yapılan operasyonlarda ise seksen fuhuş evinin kapatıldığı açıklandı. Fuhuş yapılan evlerin bazılarının rezidans içerisinde olması ise dikkat çekti. Ahlak polisi operasyon kapsamında maddi imkansızlıkları nedeniyle fuhuş batağına düşürülen birçok insanı da kurtardı. Fuhşa aracılık ve teşvik eden kişiler ise yakalanarak hakim karşısına çıkartıldı. Kent genelinde kumarla mücadele kapsamında ise yüzü aşkın operasyon yapıldı. Şüphelilere idari işlem yapıldığı belirtildi.